Girmiş olduğunuz metni değiştirmek için Window menüsünden Layers seçeneğini tıklayın. Şimdi de değiştirmek istediğiniz Type Layer'ı yani yazı katmanını sol tıklayın. Katmanların yanında bulunan T sembolünden katmanın bir yazı katmanı olduğunu anlayabilirsiniz. Yazının içeriğini değiştirmek için bir kelimeyi seçin. Seçilmiş kelimenin tipini değiştirmek için Character veya paragraf penceresinde istediğiniz değişiklikleri yapın. Dilerseniz seçtiğiniz paragrafta uygulayacağınız kompozisyon yöntemini belirlemek için paragraf paletini kullanabilirsiniz. Paragraf paletini görüntülemek için Window menüsünden paragraf seçeneğini tıklayın. Paragraf paletinin sağında bulunan açılır menü simgesini tıkladıktan sonra Adobe I-Line Composer veya Adobe Single Line Composer seçeneklerinden birini seçin. Diğer araçlar yardımıyla da bir paragrafı kolayca biçimlendirebilirsiniz. Bu işlem için araç paletindeki Type Tool aracı menüsünde bulunan Horizontal Type Tool veya Vertical Type Tool araçlarından birini seçin. Şimdi biçimlendirme uygulayacağınız paragrafı tıklayın. Dilerseniz Layers paletinden yazı katmanını seçerek biçimlendirmeyi bütün paragraflara uygulayabilirsiniz. Şimdi Enter tuşuna basın. Bu durumda yapılan değişikliği çalışma sayfasında görebilirsiniz. Ayrıca bul ve değiştir özelliğini kullanarak aradığınız bir kelimeyi veya bir kelime grubunu kolayca bulabilir ve bu kelimeyi değiştirebilirsiniz. Bu özellik gizlenmiş veya kilitli katmanlardaki metinleri bulamaz ve değiştiremez. Şimdi de bulmak ve değiştirmek istediğiniz metni içeren bir katmanı seçin. Edit menüsünden Find and Replace Text seçeneğini tıklayın. Ardından Find What alanına bulmak istediğiniz kelimeyi girin. Eğer bu kelimeyi başka bir kelimeyle değiştirmek isterseniz Change to alanına da yeni kelimeyi girin ve size uygun olan seçeneği tıklayın.